Merhaba çocuklar, bugün sizlerle yaz mevsimi hakkında sohbet edeceğiz.
Yaz mevsimi güneşin en parlak olduğu zamanlardan biridir. Güneş ışığı ise bitkilerin büyümesi için oldukça önemlidir.
Yaz mevsimi birçok hayvanın en aktif olduğu zamanlardan biridir. Kelebekler uçuşur, kuşlar şarkılar söyler. Yaz mevsiminde bahçemizde birçok iş yaparız. Tohum eker, sulama yapar, çiçekleri budarız. Bu işler doğayla bağlantımızı güçlendirir ve bitkilerin nasıl büyüdüğünü öğrenmemize yardımcı olur. Arılar ise çiçeklerden bal toplar. Onları gözlemlemek ve doğayla etkileşimde bulunmak oldukça eğlencelidir. Güneş ışığı vücudumuza D vitamini sağlar ve bizi oldukça mutlu eder. Doğayı korumak için yaz mevsiminde geri dönüşüm yapabiliriz. Plastik atıkları ayrı bir şekilde toplayabilir, kağıt atıklarını ayrı bir şekilde toplayabiliriz. Metal atıklar da ayrıştırılabilir. Camların ayrıştırılması da doğamız için oldukça önemlidir. Ve son olarak organik atıkları da ayrıştırdığımızda daha yaşanılabilir bir dünya oluşturmaya yardımcı oluruz. Peki bizler yaz mevsiminde neler yaparız? Yaz mevsiminin gelmesiyle beraber denizler de ısınmış olur ve biz de bu sıcak günlerde denize girerek serinleriz. Arkadaşlarımızla ve ailemizle parklarda, bahçelerde piknik yaparız. Peki yazın hangi meyveler olur?
Karpuz, kiraz, çilek, üzüm, incir, şeftali, kayısı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.